İşsizlik oranı Kasım 2015 döneminde %10,5 oldu. İşsizlik oranında önceki aya göre değişim yok. Bir önceki yıla göre ise 0,2 puan düşüş var. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre işsizlik tarım dışı alanda %12,4'e geriledi. 15-24 yaş grubundaki genç nüfusta ise %19,1'e düştü.
Ben kötü bir trend görmüyorum. Son açıklanan veriler aslında olumlu veriler. Türkiye reform yapmadan işsizliği %10'ların altına kalıcı olarak zor çeker. Bizim iş gücü piyasasını daha esnek kılacak reformlar yapmamız lazım.
Kasım 2015 dönemi itibariyle işsiz sayısı 3 milyon 125 bin kişi. İşsiz sayısı bir yıllık dönemde 31 bin kişi arttı, bir aylık dönemde ise 22 bin kişi azaldı. Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı uygulama sonuçlarına göre ise bütçe yıla fazla vererek başladı. Bütçe Ocak ayında 4,2 milyar lira fazla verdi. Maliye Bakanı Naci Ağbal, Ocak ayında faiz dışı fazlanın da 2015'e göre 1 milyar lira artarak 9,8 milyar liraya yükseldiğini belirtti. Ağbal, kararlılıkla sürdürdüğümüz mali disipline 2016 yılında aynı şekilde devam edeceğiz dedi.